Bu bir ilk midir? Bu bir ilk değil. Elimizde on dört Şubat iki bin on sekiz yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aynı hadise yaşanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz araştırma önergesi o dönem vermiştik. O dönemde vermiş olduğumuz araştırma önergesindeki ikinci paragrafta taciz olayının gerçekleştiği dönemde o kişi F K isimli memur elli iki yaşında yine stajyer kız öğrenciye taciz ettiği iddiasıyla biz araştırma önergesini Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri arkadaşlarımızın imzasıyla verdik. Ve gerekçesi de yine burada ve mühürlerle, kaşalarla birlikte. Ama A K P bunu ciddiye almadı. Gündemine almadı. iki bin on sekiz yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi A K P Meclis Başkanı gündeme almış olsaydı bugün geçen hafta mecliste yaşanan bu taciz skandalı yaşanmamış olacaktı. Bu bize neyi gösteriyor? Aslında bu olayın tek sorumlusu, tek sorumlusu A K P'dir. Bu bize şunu gösteriyor. Muhalefet Partisi getirmiş olduğu tüm kanun tekliflerini, tüm önergeleri ne kadar doğru şey varsa hepsini reddediyor. Ülkede bugün adaletsizlik varsa, hukuksuzluk varsa, ekonomik kriz varsa bunun asıl sebebi zehirlenmiş olan, güç zehirine katılmış olan bu A K P iktidarıdır. Onun için bu ülkemizdeki bu taciz olaylarının bitmesi için, uyuşturucu mafyasının bitmesi için, adaletsizliğin bitmesi için, liyakatsizliğin bitmesi için, yaşanabilir bir Türkiye için bir an önce ama bir an önce erken seçim kararı verilerek bu iktidarın sandıkla değişmesi şart. Değişmesi şart. Artık bu iktidar bu ülkeye yapabilecek hiçbir işi, hiçbir çalışması yok. Ülkeye zarar veriyor, halka faydası yok. Yani bu iktidarın değişmesine kamu menfaati var, kamu yararı var.